Soğutmak için yapılan büyü ve büyüler. Soğutma için yapılan büyü ve büyüler neler, bu konuda sizleri aydınlatmaya çalışacağız. Soğutma denilince akla birçok konu gelebilir. Genel olarak bakılınca insanların mevcut sıkıntılarını gidermek hususunda yapılan birden fazla birçok konular vardır. Oldukça kalabalık bir dünyada yaşıyoruz. Evet, çoğu insan başına gelebilecek türde sorunlar ve problemlerle karşı karşıya kalabilirler. Eşiyle arasında sorun yaşayan bir bayan veya bir erkek soğutma büyüsünden faydalanabilir. Amaç bağlama, sevgi, muhabbet de olabilir. Ancak her insanda bu tarz sorunlar yoktur. Bazı kişilerde örnek verecek olursak çok sevdiği, değer verdiği için onu bazı şeylerden veya kötü hal durumlardan korumak amacıyla soğutma büyüsü de yaptırabilir. O yüzden soğutma büyüsü geniş kapsamlı bir uygulama olmakla beraber aslında çok sık tercih edilen ve yaptırılan çalışmalar arasında da yer almaktadır. Kişiyi alkolden uzak tutmak, kumardan uzak tutmak veya farklı kadınlardan uzak tutmak amacıyla da soğutma büyüsü yapılmaktadır. Büyülerin yapılış amaçları birbirlerinden farklıdır. Genelde insanlar sevdiklerine ulaşabilmek için onları eşlerinden veya sevgililerinden ayırmak için ayırma büyülerini kullanmaktadır. Soğutma büyüsü de ayrılık büyülerinden biridir ve oldukça güçlü etkilere sahiptir. Bu büyü yapıldıktan sonra çiftler kısa süre içerisinde birbirlerinden soğuyacaklardır ve amacınıza kısa süre içerisinde ulaşmanızı sağlayacaktır. Soğutma büyüsünün yapımında genel olarak üç harfler kullanıldığı için kişiler bireysel olarak bu büyü yöntemini uygulamaya kalkmamalıdır. Aksi takdirde kişilere musallat olmaları gibi durumlarla da karşı karşıya kalınabilir. Bu durumda çok daha güçlü bir medyum tarafından üzerinize musallat olan üç harflerin uzaklaştırılması gerekir. Bu yüzden bu gibi büyüleri bireysel olarak yapmamanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bir medyuma giderek büyü yaptırdığınızda kendinizi büyünün olumsuz etkilerinden de koruyabilirsiniz. Soğutma büyüsünün yapımı için medyuma gittiğinizde bir kağıt parçası üzerine büyülü sözcükler yazılır ve kişinin de ismi eklenerek bu kağıt muska şeklinde katlanır. Soğutma büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.